Gel su iç gel. Hadi çabuk gel. Hadi çabuk. Çabuk gel. Hadi çabuk. Niye senin morali bozuk? Anne sana kurban olsun anne. Benim yuvarlak kafalı. Benim ay parçası. Benim ay parçası. Benim güzel gözlüm. Benim güzel suratlı can parçam. Ciğerimin köşesi. Benim ciğerimin köşesi. Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş. Yattı gene. Gene yattı, gene yattı, gene yattı, gene yattı. Anneciğim, yapma, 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 yapma. Isırma. Öp anneni, öp, öp, öp anneni. Aferin sana, aferin sana. Oy seni yerim ben, oy seni yerim. Isırma. Öp anneni, öp. Anne öp. Öp anne. Öp. Aferin benim oğluma. Aferin benim can parçam. Aferin benim ciğerimin köşesi. Tamam hadi bay bay. Hadi bay bay.